Kafeste yaşayan kuşlar misali, beni esir aldı nemli duvarlar. Gençlik çağlarımı yaşayamadan ömrümü bitirdi nemli duvarlar. Gençlik çağlarımı yaşayamadan ömrümü bitirdi nemli duvarlar. Nemli duvarlar, nemli duvarlar, yüreğim yanıyor anne, içim kan ağlar. Nemli duvarlar, nemli duvarlar, yüreğim yanıyor anne, içim kan ağlar. Yıllardır kavruldum çileleriyle, hasret kaldı gönlüm dikene güle. Daha bitmedi mi çektiğim çile? Uğurlayın beni nemli duvarlar. Daha bitmedi mi çektiğim çile? Uğurlayın beni nemli duvarlar. Nemli duvarlar, nemli duvarlar, yüreğim yanıyor anne, içim kan ağlar. Nemli duvarlar, nemli duvarlar, yüreğim yanıyor anne, içim kan ağlar.